Oynaklık daha normal. Diğer gelişen ülkelerde de zaten var mı? Yani daha mı iyimsersin o anlamda?
Açıkçası tabii diğer gelişen ülkelerde de bir takım sıkıntılar var.
Hı hı.
Brezilya'ya bakıyorsunuz, bir yandan yolsuzlukla mücadele ediyor, bir yandan notunu korumaya çalışıyor. Rusya'da keza ambargo mücadelesi var. Sonuçta hani gelişen ülkelerde her zaman sorunlar olur. Ama bizim sorunlarımıza ekstradan bu politik risk eklendi. Özellikle seçimden sonraki oluşan tablo bir miktar daha bizim ortamı kararttı açıkçası.
Hı hı.
Bunun tabii bu CDS'in etkisi biz risk free rate'de, yani biz şu andan 2 yıllık tahvil faizini alıyoruz risksiz faiz oranı olarak.
Hı hı.
Onu da senin de gördüğün gibi o %10'lara kadar yaklaştık. Biz mesela kendi değerlememize 8,5 kullanıyoruz. Hala değiştirmedik o oranı. Ki yani oranın yukarı çıkması şu demek, bütün varlık fiyatlarının aşağı doğru revize olması demek. Bu da daha çok aslında birazcık Fed'e bağlı olan bir şey. Çünkü hani Amerika'da alınan kararlar gelişen piyasaları oldukça etkiliyor. Tabii bir de bizim iç dinamiklerimiz, bir de buna tabii jeopolitik riskler eklendi. Bu IŞİD özellikle bizim zaten komşularla zaten hep sorunlar var.
Hı hı.
Bunların hepsi birden eklenince tabii risk primimizi arttırıyor. Tabii bu da güzel bir tablo değil. Bizim borsada zaten bunlar fiyatlanıyor şu an. Hem erken seçimi fiyatlıyoruz.
Hepsinin etkisi oluyor tabii ki.
Hepsinin etkisi oldu.
Şimdi kura da geleceğim ama kura gelmeden önce bir çok az tahvil piyasasını da, çünkü hazır konu gelmişken işte gösterge faizden bahsettin.
Hı hı. Hı hı.
Son zamanlarda gerçekten orada likiditenin azaldığı vurgusu çok fazla yapılıyor.
Hı hı.
Özellikle kısa vadeli tarafta.
Hı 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 hı.
Ve şimdi yarın hazinenin ihalesi var. Merkez Bankası'nın faiz kararı da aynı güne denk geldi.
Hı hı. Hı hı.
Sen tahvil piyasasını nasıl yorumluyorsun?
Hı hı.
Gerçekten şu aşamada fiyatlamaların sağlıklı olduğunu görüyor musun?
Hı hı.
Ve mesela hangi konjonktür 10 yıllığa bakarken yatırımcı neleri baz alıyor 10 yıllık tahvil faizini?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kısa vadeli tarafa bakarken neleri baz alıyor?
Hı hı. Evet. Açıkçası çok sağlıklı görmüyorum. Zaten hani likiditede bir sıkışıklık var.
Hı hı. Hı hı.
Yılbaşından beri bakarsan işte 4,6 milyar dolarlık bir çıkış oldu tahvil piyasasından. Keza hisse senedinden de çıktı ama orada hani bir 530 milyon dolarlık bir çıkış oldu ama aynen öyle.
1 milyarı bile bulmadı orada tabii.
Ama tahvil tarafından fazla bir çıkış oldu. Tabii mesela şu anda bir baskı var ama mesela yarına bakmamız gerekiyor. Yarın belki çok talep gelirse, evet.
Talep iyi gelirse 5 yıllık kağıda. Hı hı.
Talep iyi gelirse o zaman bir miktar gevşeme olur tabii ki oranlarda. Ama daha çok hani kısa vadeliye baktığın zaman tabii ki buradaki riskler fiyatlanıyor. İşte buradaki iç politik riskler fiyatlanıyor, jeopolitik riskler fiyatlanıyor. 10 yıllık tabii uzun vadeli, orada daha yavaş bir etki var orada. Ama hani Merkez Bankası'nın politikası biliyorsun o curve'ü daha çok flat, yani yatay tutmak.
Yatay tutmak.
Bir şekilde hani faiz politikasıyla bunu başarmaya çalışıyor. Yani biz eğer bu önümüzdeki 3-4 aylık süreçte riskler tabii fazla. Eğer erken seçimde bu tabii bugünkü toplantıdan çıkan daha kararı bilmiyoruz ama o karar negatif çıkarsa o 3-4 ayda tabii bayağı çalkantılı bir süreç bizi bekliyor.
Hı hı.
Bu da şu demek, tahvil faizinde daha yukarıları görebiliriz. Yani bizim beklentimiz 12,7 civarında falan bitirmemiz hani yıl sonunu.
Diye olabilir. Yani 2 yıllık için mi konuşuyoruz?
Evet 2 yıllık için o civarlarda hani biz öngörüyoruz.
Sen konuşurken gözlerim büyüdü farkındaysan. <laughs> %11 ile çünkü çok Yüzleşmiştik.
Evet.
%11 seviyesi telaffuz ediliyordu ama 12'nin üstü biraz agresif geldi ama haklı olabilirsin. Yani önümüzdeki dönemlerde faiz arttırılacağı düşünülürse, Fed var tabii bir de mesela.
Yani işte, tabii. Fed var, bir de Moody's var 4 Aralık'ta.
Moody's var, çok haklısın. Orada bir
Yani aslında şöyle bir şey de olabilir. Yani Fed Eylül'de faizlere dokunmayıp bunu aralığa öteleyebilir. Ve biz Aralık'ta bir yandan seçim süreci, bir yandan Moody's. Hani her ikisini birlikte yaşayabiliriz de. Hani bu böyle bir risk de var.
Risk de olabilir, çok haklısın. Şimdi yılbaşından bugüne bakalım ne oldu en son cari rakamlar. %18.21 değer kaybetmiş bir TL var. İşte onun altında az önce söylediğimiz aynı siyasi belirsizliklerin olduğu, protestoların devam ettiği bir Brezilya reali var.
Evet.
23.73 değer kaybetmiş. Kolombiya pezosunu görüyoruz yaklaşık %20.57. Yani tabloya bakıldığında dolar bazında yılbaşından bugüne değer kazanan yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama öyle ya da böyle Türk lirası burada bir şekilde gerçekten en kötü 3 içerisinde.
Hı hı.
Şimdi %18.21'lik kayıp, sepetin tarihi rekoru, dolar TL 2.90'a doğru yavaş yavaş giderken hatta 3'ler beklentiler korunurken.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İstersen şöyle yapalım. Kurun etkisini 3 farklı noktada ele alalım.
Hı hı. Hı hı.
Bir mikro ölçekli bakalım, yani reel sektör ve bankalar ve BIST 100'e kote şirketler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii.
İki, makro göstergelerden neyi etkiliyor, nasıl etkiliyor ve son olarak da gerçekten kurun bu etkisi hem BIST hem de tahvil piyasasında direkt genel etkisi nasıl?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama ben önce biraz makro taraftan başlamak istiyorum.
Hı hı.
Yani ne olacak? Dolar TL 3'e gelirse hangi taraftan gol yiyecek Türkiye?
Hı hı. Hı hı. Açıkçası bizim kısa vadeli dış borcumuz 127 milyar dolar civarında.
Hı hı.
Bunun zaten %87'si özel sektör.
Hı hı.
Yani bankalar ve şirketler, geri kalanı kamu. Dolayısıyla büyük risk özel sektör tarafında. Tabii burada açık pozisyona bakmak lazım.